Yeniden Arda'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ya Vlogger'a pazar gününe kadar her gün video gelecekti. Yeniden Arda'yı unutacağımı mı zannettiniz? Hayır, oradaki mantık tamamıyla farklı arkadaşlar. Orada her gün taktikler, yeni oynayışlar, yeni güncellemeleri falan anlatırken burada biraz daha sıradan gameplay'ler atacağız. Yani bu videoda hem sohbet edeceğiz hem de düz bir gameplay oynayacağız açıkçası. Ve bugün denemek istediğim şey, e, bunu canlı yayında da denemek istiyorum fakat yeniden Arda'da bir deneyeyim önce bakalım. Supernova Akademisi'nin altında birkaç kişinin dediğine göre mitikler varmış şansa bala. Onlar gerçek mi bu el onu öğrenmek istiyorum. Gerçek değilse de sonuçta yeniden Arda videomuzu her türlü çekmiş olacağız. Bu sezonu gerçekten sevdim arkadaşlar ya. Ayrı bir tadı var. Kesinlikle silahları çok güzel ve hani Fortnite'da bazen şeyin sevmiyorum. Tamam, oyun çok güzel değişiyor, değişiyor ama şey yaptıklarında kötü oluyor. Çok güzel bir mekanik getiriyorlar. Sonra onu sonraki sezon bir anda siliyorlar. Çok dop dolu bir oyun olunca böyle yan etkileri olabiliyor. Aa ben bence kill için bunu yapmamam lazım. Lan o hareket. <gasps> Eee yere düştü. Bana niye kill gelmedi? Bak Fortnite. Mesela bunun en büyük örneği neydi biraz önce dediğimin? Galiba Chapter dörtte olması lazım. Ya Doom'lu ya da Witcher'lı sezonda. Oyuna bir tane çekiç getirmişlerdi. Çok güzel mobility imkanıydı falan filan. Hatta Reload'da çıkan çekiç var ya. Onu sonraki sezonda tak diye kaldırdılar. Hani ilginç bir mantığı var Fortnite. Ya da ne bileyim, burada niye kim kayaya yatıyor lan? Burası kimin odası acaba? Öyle detaylar vardır. Ya da ne bileyim Lawless sezonda Mamut'u Chapter altıya getirdiler. Sonra tak diye kaldırdılar. Bir daha da büyük ihtimal uzun süre daha gelmeyecek. İlginç bir mantık ya. O yüzden bu sezonun değerini bileceğiz ve o Max Payne silahıyla, ki bence büyük ihtimal o da gidecek yakında, oynayabildiğimiz kadar oynayacağız. Ve bunun için bir saniye. Bu silah da bayağı iyi. Kendi kendine vuruyor yani. Sanki ben bir şey yapmıyorum. O kadar temiz hissettiriyor ki. Görünüşü bence kötü. O da çoğu kişi orada biri var. Karıştırıyor ama neyse. Şimdi bizim bulmamız gereken yer Superman'in olduğu yer diye biliyorum. Burası değil yani. Burası e, şeyin, gotik kadının olduğu yer. Kalkanım yok bu arada, şimdi fark ettim. Ne yapacağız şimdi? Nasıl yapalım arkadaşlar? Ulan aa! Çimene niye girmedin lan? <laughs> O. Korktum vallahi. Aa sen mi sıktın? Yo sen sıkmamışsındır. Kilimi çalabilirsin ya. Bana ne derler biliyor musunuz? Kil boğası. Ya madem bu kadar canın var neye kaçıyorsun? Galiba babasını öldürdüm. Bana kil boğası Arda derler arkadaşlar. Yani o yüzden dikkatli oynayalım. Bu adamın aşağıda olduğunu biliyorum. Benim buraya mı girmem lazım? Galiba buraya girmem lazım değil. Ben Superman'in mekanı bulacağım. Bir dediğinizin doğru olup olmadığına bakacağım. Ama dediğim gibi, aha şunu alsam süper olacak. Bu sezon bu olay sağ tıkla başlamak bu yüzden daha iyi. Şunu alıyorum. Sen gel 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 gel. Sizin gibi nefret edilen ettiğim oyunculara şunu getirdiler ya, ben bayağı bayılıyorum. Bak buradan şu an korkuyoruz değil mi? Demek ki do iyi ki korkuyormuşuz. Right hand onda. Bak nasıl ben görmeden o beni görüp vurabildi.
Hadi gel. Çok saldırasım var. Burası yeniden Arda lan. Ölsem de bir şey olmaz ki. Güzel savaşlar ya. Şu bas silahının bu kadar iyi olduğunu gerçekten tahmin etmiyordum. Ve bu pompalı oyuna ilk geldiğinde gerçekten nefret etmiştim Chapter altının ilk zamanı. Şu an ise kesinlikle favori pompalım. Şimdi burada ne var? Buraya ilk defa giriyorum gerçekten. Ee, kahraman eğitimine buraya ayrı bir video mu çeksek? Şu an eğitim... Bunlara ne yapacağız? Ha, bunları toplayacaksın. Bunları vuracaksın. Tamam. Aim'imiz iyi Fortnite. Kusura bakma. Ne yaptın? Tamam. sekiz. Hop. Hop. Evet. Saks. Oo, güzel loot. Ama denilen yer sanırsam burası değil ya. Yok yok değil. Ama çok güzel loot çıkıyor. Bu sezonda gerçekten o kadar çok oynamak istediğim silah var ki. Bir kere bu zaten şart. Kadim kule tüfeği, illaki tüfek şart. Bu oynayış için şart, bu mobilite için şart. Bu ise kaçan terbiyesi yakalamak için şart. Yani bu durumda burayı sevdim ha bu arada. Bak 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 bak. Sonra gel de bu sezonu sevme. Hayırdır? Bu arada bir ses bug'ı var. Eğer ki bas silahından dönüp şey yaparsanız maalesef ki dıgıt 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 diye bir ses çıkıyor. O çıkmaya devam ediyor. Tamam, burada biri var, burada biri var. Lan bura benim mekanım ya. Git, ne, ne var burada? Aşağı nasıl iniliyor? Hiçbir şey bilmiyorum. Aha, dediğiniz yer burası mı? Tamam. Satın alınıyor, satın alınıyor. Bu efsanevisi. Efsanevisini istemiyoruz bak. Bu efsanevi mitik diye bana şey yapmıyorsunuzdur inşallah ya. Right hand. Right hand'e her zaman giderim. Önce bir kafamı right hand'de dinlerim. Şimdi bunlar normal ya. İnşallah beni öyle kandırmıyorsun. Ya kandırma değil. Bir öyle zannedip bana bir de yanlış bilgi vermemişsinizdir ya. Ne güzel diyordum video fikri çıkar falan filan. Bakacağım şimdi, diğer odalar da var. Şimdi bu galiba oyuna yeni gelecek bir şeymiş. Aa, bu kesin şey. Ya görünmez olma, çünkü bazı yerlerde bu karakter varmış. Ya görünmez olma ya da yarasaya dönüşme bu. Çünkü fragmanlarda gözüküyordu. Buraya henüz girilmiyor. A rank olmak gerekiyormuş. A rank maç. Ne olacak şimdi? Evet. Burada ne var? Aa, aa evet, eşsizler gerçekten burada. Ama şansa bağlı olduklarını duymuştum gerçekten. Ya bunun yerine gelip elimdekinin eşsizi olabilirmiş. Demek ki bunun videosu gelecek. Hadi iyisiniz bak. Yeniden Arda'yı izledin. Videoları önceden öğrendin. Bir de thearda kodunu kullanırsan sevinirim. Bu efsanevisi buraya nasıl giriliyor? Burası C istediğine göre bence burası şeydir. Vermiyordur. Ama sevdim. Ya burası zaten benim favori mekanım da. Aa, bedava bak. Güzel. Tamam, direkt bu ortadan geliyormuş. Aklımda ya. Tabii bu el şanssız olduk ama zaten amacımız onları bulmak değildi. Vlogger videosu çekerken zorlanacağım büyük ihtimal istediğim şeyi çıkartana kadar ama pazar gününe kadar her gün video arkadaşlar. Çok güzel konular var ya. Hop. Onun rengi. Aha.
Evet işte senin oynayışın budur. Sen busundur. Bu oyunda bu ne yapıyordu biliyor musunuz? Oyunda şu an yirmi kişi varken burada durup beni öldürmeye çalışacaktı. Fortnite'ı bu yüzden seviyorum. Salak oynayışları, yani kanserlere karşı bir şey yapabiliyorsunuz. Bas eldiveni, hadi Max Payne mi bas mı desek? Yok yok. Bas eldiveni bu oyuna açıkça gelmiş en iyi ilk üç şeye beş şeye girer. Lan bunun. Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Artık efsaneler hafif morumsu. Çok ilginç. Bunun sebebi büyük ihtimal şeyle karıştırılıyor diyedir. Ne haber? Bot olmadığını anladım. Bot böyle oynamaz çünkü o duvara bakıyordu. Bot biraz ger bir harekete falan eder. Sezon çok iyi. Yani insanlara çok iyi baskı kurabiliyorsunuz. Tabii onlar da size kurabiliyor. Şu lafımı asla unutmayın arkadaşlar. Bir silah güçlüyse sadece size güçlü değil, rakiplerinize de güçlü. Bu arada o arabadaki de öldü, ekranda asit yazdı çünkü. Ben şöyle bir şey fark ettim. Bazen çok iyi oynuyorum. Hatta her el win alabilecek kadar iyi oynuyorum. Ama bazen ondan bile çoğu kişi tatmin olmuyor. Çünkü bu sefer sürekli win almış oluyorsun. Bir özelliği olmuyor ya. Garip bir dilema içindeyiz. O yüzden eğlenmeye bak ya, boş ver. Eğlenme demişken de bu arada yazın gerçekten çok iyi kostümler gelecek. Family Guy'dan Cleveland Brown gelecek. Bob Seal diye bir çizgi filmden gelecekmiş. Hatta What are you listening son falan mimi var ya, alıp çocuğuna böyle bak, kulaklığına bakıyor, farklı şeyler giriyor, bir tane mimdir. O gelecek. Ondan sonra bir de Bob's Burger gelecekmiş. Ya çok eski filmler onlar. Böyle artık otuzlu kırklı yaşlar adamları iz, iz, zamanında izleyen gençlere hitap ediyor. Bak bu arada hep sarı şeyler artık mor. Ki iyi yapmışlar bence. Bilemiyorum. Ya gençlere hitap etmek istiyorlarsa Squid Game çok iyi bir tercih. Gelecek yakında. Ondan sonracığıma animeler zaten gelecek. The Arda kodunu hazırda bekletin. Şu an Batman falan filan. Adventure Time çok güzel bir işbirliğiydi. Yaptıkları birebir yaptığı en iyi işbirliklerinden biriydi bence. Şu Chun-Li'yi bir geri getirsinler. Üstüne bir de bir Naruto ile cilasını çeksinler. Bir saniye, biri sizce bunu yapıyor mudur? Neden bahsettiğimi biliyorsunuz. <laughs> Yapan yok. Sabır çantası. Tabii onu açamayız şu anda. Onun videosunu da çekemem ya. Buradaki savaş bence o sabır çantası için dönmüş, ben size söyleyeyim. Tamam, bir kez daha atladık. Gereken yapılacak. Tamam, Superman'in olduğu binadayız. Oğlum ne kadar çok ayak sesi var. Bu kim ya? Ne yapıyorsun? Selam. Bir bot daha. Maalesef dikkat dağıtan botlar ama yapacak bir şey yok. Zipline sesi duymuştum zaten, evet. Yukarı kata çıktı. Peşinden geliyorum. Ciri from Witcher üç. Güçlü silahmış lan. Aa, altın bayağı fullenmiş ha. Ben de şey diyordum, altın sıkıntı olacak bu sezon kesin falan filan da. Sonra olmadı. Şimdi bizim A olmamız gerekiyordu değil mi? Yani A değil arkadaşlar, A rankı. Bu durumda ne oluyordu? Bunu ilk videoda demiştim. Saldırgan oynamanız lazım ki rankınız artsın. Şu an A olmam lazım. Aşağı ineyim. Pompalı reloadlamayacağım ya. Ha, bunu oynuyorsun. Selam.
Her silah çok güzel ya. Aa. Kusura bakma dostum. Kusura bakma. Helal et. Şimdi hala A olmadık derken tamam. Şunu da hallettik mi? İyice bir A oluruz. Sonra aşağı gidip bir, bir daha bakalım bakalım. Superman'in olduğu binadan aşağı iniyoruz. B değil. Bunlar normal. En azından şey var. A'da satılıyor. S var mı ya burada? S niye yok? Ya burası... Ha tamam, orası sezon ileriki kısmında açılacak. Burada bu sefer de kanun kaçağı var. Ya şayet bunun videosunu çekerken çekersem bayağı zorlanacağımı söyleyebilirim. Selam dostum, geliyorum. Tıtıt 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 tıtıt. <laughs> O da kullanmaya çalıştı da. Pek pek bilmiyormuş, yapacak bir şey yok. Ya bu sezon arabaları mı az koymuşlar yoksa millet gidip bütün arabaları topluyor mu ya? Onu anlamadım. Baksanıza oradan buraya geldim. Neyse ki mobilite imkanları da harbi şey yok, araba yok. Hop. iki bin yirmi beş yılında N P C tutmak ha. Bak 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 bak. Yakıştıramıyorum. Sana yakışt. Bu farklı biri. Bu biraz önceki arabalı değil ha. Bu hareketi dikkatli yapın. Havada çok asılı kalmayan. Vur, değiş. Vur, değiş yap. Yoksa havada bildiğiniz böyle adamın üstünde yatarsınız. Adam da size eğim çalışma tahtası olarak kullanır. Şu botlu kanka değil mi? Evet. Canlı yayınlara gelin arkadaşlar. Canlı yayınlarda ben anlattığım şekillerde çok fazla kaybediyorum ve ne yapmamam gerektiğini iyice anlıyorum. Yani daha önceden böyle havaya uçup adamın üstünde böyle durmuştum ve bütün mermileri bana tutturabilmişti. Şu an ise gördüğünüz üzere hatalarımdan ders çıkartıyorum. O yüzden öldüğüm zaman bu yüzden öldüm diyorum. O bahane değil aslında. Benim kendimi iyileştirmem içinde de olduğunu. Ya of, gene ya gene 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 burada bir adam varken bana sıkma durumu ya. Gerçekten çok seviyorum Fortnite. Evet, Fortnite en sevdiğim oyundur. Niye sıkıyorlar? Sarışın e, hanımefendiyle oynuyoruz diye sıkıyorlar. Ben size söyleyeyim. Sebebi net bir şekilde bu. Başka bir sebepten dolayı olamaz. Ya da Arda olduğum içindir. Bence ikincisi. Çok profesyonel oyuncu ya bir de. Çıkmış daha. Şu ipten çıkardım da yok şu an çıkmayacak. Win alalım, kapatalım, gidelim. Şu an saat kaç biliyor musunuz? sekiz. dokuza bu video yetişir mi lan? Of. Bu sezonun kesinlikle yapmamız gereken en büyük iki hareketi. Bir, havada kendinizi çok uzun süre yavaşlatma yapmayın. İki, şey de yapmayın. Bu hangisi bu? Bu botu. İzle şimdi. Bak tak tak tak. Görüyor musun? Bundan bahsediyorum. Hani tak tak tak. Çünkü şöyle oluyorsunuz havada. Görüyor musun? Bunu çoğu kişi takip edemez. Dümdüz sürsem bile çoğu kişi takip edemez zaten. Kendi hızımı sürekli değiştirerek iyice şaşırtıyorum. Tabii tabii illa bana sıkılacak canım ya.
Başka bir şey düşünüyor musunuz arkadaşlar? Düşünsenize yani oyunda ben varım ve e, başkalarını sıkmak yerine bana sıkıyor, bana sıkmıyorlar. Minik professional gamer'ım benim. Geliyorum senin için. İstiyorsan sen de gel. Ne oluyor burada bakayım. Tamam, bunu istemiyorum. Bu gitsin zaten. Senin gözüme kestirme, tamam mı? Ben bana şu uzaktan sıkıp beni rahatsız eden kankayla bir münasaba, münakaşe içinde olacağım. Professional Gamer iki bin on beş. Silah çok güçlü. Sol tıka teker teker basın bu arada. Çünkü teker teker bassanız da hızlı hızlı bassanız da aynı vuruyor. Ama oyun bunu anlayamıyor. Hızlı vurarsanız, vurursanız e, cross'iniz daha hızlı genişliyor. O yüzden teker teker vurun. Şöyle bir şey fark ettim. Rank atladığınızda oyun size anlık bir can yenileme veriyor. Bir nevi sifon gibi düşünebilirsiniz. İçerideki kanka bu muydu? Ah değil galiba. Sen de olma ya. Vallahi hiç arabayla uğraşasım yok ki bu. Ben bir madalyonu. Aslında madalyondan daha çok önemli olan şey tabii ki de eşsiz. Çünkü e, oyun kazandırıyor direkt. Ya bu tarz durumlarda şunu açıkça söyleyebilirim. Direkt dümdüz sıkın. elli mermisi var çünkü silahın. Şuna bak nasıl kaçıyor ya. Vallahi. Ya oyun istediği kadar iyi olsun. Maalesef ki böyle silahları kırk yılda bir elde eden insanlar aşırı heyecanlanıp böyle oyunları çöp ediyor, ediyor ya. O gerçekten yapacak hiçbir şey olmadığı bir durumdur. iki bin yirmi beş yılında sen şunu hak ettin. Sen şunu hak ettin. Şu loot'a bak. Bu loot'u hayatında ilk defa bulmuş büyük ihtimal. Heyecandan oyunu oynayamıyor sonra. Burada bir araba var. Hayırdır? Bunu bayıl bayıldım. Gerçekten buna bayıldım ya. Hani şöyle şüpheli yaklaşmaktansa tak diye basıyorsun ya. Hafif de sifon olduğu için ben artık şeyi taşımıyorum. Tabii e, bu silah beş mermi direkt canınızı sıfırladığı için ölmem çok hızlı oluyor ama gene de yüksek risk, yüksek ödül gameplay yapıyorum. Aha, gördüm seni. Şu ayak izlerini göstermesi de çok güzel. Şimdi kimseyi hafife almıyorduk hatırlarsanız. Evet, sen beni gördün, o zaman gel. Bir şeyler yap. Savaş. Bak izle. Tak. Havada şey yaptım. Tak. Şey yaptım. Tak. Tak. Ve tak. Uuu, sağ ol, sağ ol. Şu an ne eksiğimiz var? Şu an envanterde neyin eksiği olduğunu bilene yorumlarda kalp atacağım. Normalde iki kanalım olduğu için artık yorumları biraz zor e, şey yapıyorum ama kalbi alacaksın benden. İlk üç kişiye vereceğim. Şu an envanterimde ne eksik arkadaşlar? Aha! Yerde bir şey mi gördüm? Evet. Ya buna bayılıyorum ya. Bot mod mis gibi kill topluyorsun. Bir de mesela şey oluyor ya bazen. Son adamı bulamazsın bulamazsın, halbuki yanından bile geçmiş olabilirsin. Çok işe yarıyor. Aa, bir madalyon daha vardı. Ya madalyonları bu yüzden seviyoruz. Amaçsız amaçsız gezecekken madalyon olduğunu hatırladım. Bak madalyon yeni amacım oldu. Tepede mi? Zannetmiyorum. Daha şey alanındaysa işimiz zor. Onun için de benim için de. Aha.
S U V. Aa, bu o adam. Parlak S U V'ci. Seni yere yatırıp... Neyse neyse. Nice. Bu arada haberiniz olsun, patlamış arabaya da vurmanız daha hızlı, daha... Aha. Sen boşa kullandın, sıra bende. Gaza gelmeyeceğim. Hala gaza gelmeyeceğim. Araba istiyor musun? Al. Tamam, bu biraz mallık oldu. <laughs> Tamam, onun yaptığı daha çok mallık. Ya bu tarz adamları anlamıyorum ya. Savaşmaktan çok kaçmaya öyle bir odaklılar ki e, şey yapıyorlar. Bir de bunlarda şöyle bir sorun oluyor. Adam kendi kaçmayı oynuyor ya. Sizin de öyle oynayacağınızı düşünüp çok fazla şey de yaşadım. Mesela şöyle bir durumdayız diyelim. Şurada bir adam var diyelim. Adam arabama sıkıyor. E sonra ne oluyor? Ben çıkıp adama sıkıyorum. Çünkü adam arabaya fokuslanıyor. Gerçek tehditleri şey elimine ettikten sonra şu oyunu oynamaya çalışın, başlayın. Şöyle bir kostüm de değiştirelim. Aynı maçtayız ha. Sonra demeyin Arda videoyu değiştirmişsin. Ölmüşsün. Bize havalı gözükmek için gidip başka el oynamışsın demeyin. Dağ kankaları güzel. Yani sıkış varsa kişi vardır. Dağda sıkış varsa ve bu kadar tepedense garanti gerçek bir kankadır. Oo. Bu arada bu el bayağı şanslıydım ha. Şu an Robin'im olsa daha da. Lan dumandan göremiyorum. Vallahi kusura bakma ya. iki bin yirmi beş yılında da Hatsune Miku'ya ölmem ya. iki bin yirmi beş yılı. Ben o adamı havada vururdum bu arada. O bulutların içine öyle kaçıldığını bilmiyordum. Hı. Tamam tamam. Ne oldu lan? E ha, S plus olmuşum. Bir an dedim farklı bir rank daha mı var? Şimdi gerçek kankaya acımayacağım. Çünkü ne bileyim döner koyar moyar, silahlar çok güçlü oyunda. Ee, öyle biraz oyunu test ederken ben ölüp oyunumu kaybettiğim oldu. Aha, yerimi buldum. Seni aşağılayarak mı şey yapmamı istersin? Vakit kaybettirdiğin için bana ve bu videoyu otuz sekiz dakika yaptığın için aşağılanacaksın. Aha. Ya bu arada Robin'im olsaydı şu an daha iyi. Bu Forbidden taktiği. Neredeydi lan bu adam? altmış dokuz be. Kaboom! Sezon mükemmel. Her şeyiyle mük mükemmel bir sezon. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha çok böyle videolar görmek istiyorsanız buraya kadar izlemeniz yeterli zaten. Ortalama görüntülenme süresinden ne istediğinizi anlıyorum. Görüşürüz.